Büyük Orta Doğu Projesi pratik olarak zaten çöküşe girmişti. Trump'la birlikte Amerika'nın gündeminden kalktı. Neden? Çünkü Türkiye gibi büyük bir direnç Büyük Orta Doğu Projesini çöpe attı. Bunun uygulandığını söyleyen bir kesim var. Terörsüz Türkiye meselesinde B O P işliyor diyorlar.
Meselesiyle alakalı değil mi? Oraya bağlıyorlar.
Şimdi bu nereden yayılıyor? Tabii bunun yayıldığı e, C H P medyasında belli merkezler var. Ya da şu terörsüz Türkiye sürecini hala anlamayıp argüman üretmeye çalışanlar var. B O P yıllar önce çöpe atıldı. yirmi dört Temmuz iki bin on beş yılında Türkiye hendeklerle mücadele, iki bin on altı darbe girişimi sonrası sınır ötesinde terör örgütleriyle mücadele bayrağını çektiği zaman zaten B O P'un biteceği ilan edilmişti. Dolayısıyla P K K'nın elinde beyaz bayrağı çekmekten başka bir şey yoktu. İkincisi, P K K güçlü müydü de beyaz bayrak çekiyordu? Hayır. Şu an P K K'nın liderliği diyeceğimiz siyasi ve e, pratik liderliği artık P K K'da kalmadı. Yani P K K dediğimiz şey de kalmadı. Evet. O kadronun elinden Suriye koparılmıştı. Suriye başka bir liderlik üzerinden yürüyordu. Türkiye'de hemen hemen iki üç time düşmüştü. Irak'ın kuzeyinde küçük bir yapı ve Avrupa'da daha çok sivil yapıları kontrol edebiliyorlardı. Onların Türk devletiyle baş edebilecek bir mecali yoktu. Zaten biz muhtemelen önümüzdeki günlerde MİT onun raporlarını çıkar-, çıkaracaktır. Meclisteki komisyon işlemeden önce MİT'in silah bırakma, silahsızlanma ile ilgili raporlar sunacağını da biliyoruz. Dolayısıyla o raporlarda da ortaya çıkacaktır. Ben P K K'nın şu an Irak'ın kuzeyinde çok büyük bir silahlı varlığının olduğunu düşünmüyorum. Yani zayıf bir kuvvetti. Ve o zayıf bir kuvvetin durumunu Türkiye biliyordu. Terörsüz Türkiye ilan edilmeden önce, bu süreç Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklaması ilan edilmeden önce Türk devlet yöneticileri kararlılık, önce bir kararlılık mesajları verdiler. Dediler ki bakın Suriye'de gireriz, Irak'ın kuzeyini de zaten orada bir e, kilit yaptık, kilidi kapattık. Yani bu işi biz silahla bitiririz, biraz bizim uğraştırır. Uğraşmadan beyaz bayrağı çekin dediler. Sonra süreç başladı.